Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yayınlandığı ilk günden bu yana Cuma akşamlarının en sevilen dizisi olan, şimdilerde ise pazar akşamları ekrana gelen Hercai dizisi milyonları ekran başına bağlıyor. A T V'nin reyting rekorları kıran yapımına başarılı oyunculuklarıyla Ebru Şahin ve Akın Akınözü damga vuruyor. Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün birbirinden güzel romantik görüntülerini bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.